Aha! Hasan abi. Geliyor.
Aldın mı?
Geliyor yavru ceylan.
Ne?
Geliyor.
Ha.
Geliyor yavru ceylan ya. Kuzu geliyor kuzu. Ha.
Niye gelmiyor?
He?
O niye gelmiyor?
Gel be abi. Gelir be abi. Sana da gelir be.
Hadi rast gelsin.
<laughs>
Hadi rast gelsin bak.
Koparttı ya ipi.
Neyi?
İpi.
Ne zaman?
Şimdi kenarda.
İpi.
He? Ya.
Bir bacak da burada var.
Ha.
İşte.
Etme abi lan. Gözünü seveyim ya.
Vallahi bir bacak da burada var.
Abi etme gözünü seveyim. Balığa doy.
Vallahi diyorum bak lan, inanmıyorum ha.
Ne yapacağız bu kadar balığı turşu?
Al işte lan işte işte.
Turşumu kuracağım.
İşte Mahmut işte.
Dur sakin ol.
He?
Sakin ol.
Açık cazırtısını açayım mı?
Az şöyle kenara doğru şey yap. Yukarıya git.
Ottan kurtarırsan. İyi değil mi? E?
Amına koyayım altın.
Kütük, kütük mü be?
Şeyden, şeyden tutmuşum ya. Şş, nereden?
Nereden tutmuşsun?
<laughs> Nereden tutmuşum?
Senin kaşık da mı orada? Ağzında kaşık mı var şurada? Amına o diliymiş lan.
Baksana nereden?
Nereden tutmuşum lan?
Ondan Ay maş.
İyi lan iyi.
Abi şuradaki balığı göreydin lan.
Şimdi onu da halledeceğim ben. Dur sen.
Neyi? Neyi hallediyorsun ya?
Sen hopla dediğin yerde ben şey hopla dediğin yerde ben
Hoplatacaksın diyor ha.
hopla.
Ee, çarşı karıştı.
Hey, tel mi kalmadı?
Getir şuna.
E?
Üçüncüyü.
Düşeceksin burayı.
Haydi koçum benim. Hadi bakayım. Aslanım gel.
Baba yorgun, baba yorgun. <laughs>
Ulan ben iki tane mi çarptım? Ne?
Ah. Baba yorgun, baba.
Yine mi tuttun lan? He?
Ya. <laughs>
Bak hele bak lan. Nerede kaçtı lan o? He?
Bulunduk.
Doğru söylüyor.
<laughs>
Bakayım nerede bu?
Dur yavrum sakin ol.
Şundan mı la? Aa, adam bunun adam bunun şeyini atmışmış. Benekli resmi işte bundan diye. Lan oğlum bu oturmuş ki.
Nasıl geçmiş la bu buraya?
Lan vallahi ya. Atan neyi be de çoğusunda balığı.
Atayım mı?
Bak bak bak. Ya niye atıyorsun be?
Atayım. Atayım lan o da gitsin.
Ya yok be.
Ha. <laughs>
kırk beş yok mu?
kırk var lan.
Tamam kırk varsa kırk yeter işte. Sıkıntı yok.
Anam anam gitti lan. <laughs>
Esahtan ya. Lan niye atıyorsun, muharreme veriyorduk be.
Küçükleri diyorsun ha.
Tabii ya. Yok büyük mü? <laughs>
Sen abi kız. Senin getireceğin yerinde.
Ha bu çıktı diye.
Çap atıyorsun şöyle çap.
He.
Hmm.
Kaşık, ışıldayan kaşık olacak ha. Ben onu bulmuyorum. Beyaz. Hmm. Hmm. Duydun mu?
Bu neydi bunun markası? Ador muydu? O şey Gondor.
Kondor.
Gondor ha.
Kondor da ışılak olacak. Işılak beyaz.
Gondor'un aşını alacaksın abi. Bilmem üçünü beşini.